Hop. Aferin. Evet, döndük tekrar geriye. Tekrar geriye. Hadi. Evet, açılın, açılın, açılın. Kollar değmesin. Kollar değmesin. Bak Efe, yan yanasınız. Açılın. Evet, hazır. Hop. Evet. Yanıma kadar dedik, tamam mı? Yanıma kadar. Burun yukarıda. Burun yukarıda. Bak elimizi böyle yapıyoruz. Herkes yapsın eli böyle. Yaptı, yaptı. Şöyle bak, şöyle. Parmaklar bitişik. Evet. Koyuyorum bu çizgiye, şu çizgiyi bak. Şu bak. Önce duruyorum. Hareket halinde duruyorum. Dikkat deyince bak ayağımı, dizimi kaldırıyorum bak. Dikkat. Ve çıkıyorum. Tamam mı? Evet. Bize. Bak şimdi ben düzeltiyorum arkadaşınızı. Bak. El böyle. El böyle. Bu çizgiyi geçmeyeceğiz. Bu ayak biraz daha önde. Şu. Şöyle. Bu ayak önde biraz daha. Biraz daha. Şu. Parmak ucunda. Dikkat dediğin zaman vur vur kalkacaksın. Evet. Dikkat. Hop. Bu. Anlaştık mı? Evet. Dikkat. Hop. İşte bu. Aferin. Bak ayağım burada. Şu şöyle. Evet. Bak şöyle. Şunu ayağını şöyle yapacaksın. Heh. Evet. Dikkat. Hop. Bak şimdi ne güzel çıktın, gördün mü? Evet. Getir ellerini. Bu tarafa. Biraz şöyle. Evet, bu düz inecek yere. Evet, kafan önde, kafan önde. Dikkat. Hop. Aferin. Çok güzel. Buyurun. Düzgün. Bak şu çizgi hizasında. Elini kapat biraz parmakları. Heh, evet. Hazır. Dikkat. Bir dakika. Dikkat deyince ne yapıyorduk? Dizimizi kaldırıyorduk. Tabanca sesi duyduğun zaman fırlayacaksın. Evet. Yerlerinize.
Allah arı.
Getir.
Nerede?
Şöyle getir ayağını. Ayağını getir biraz daha. Biraz daha getir. Heh. Şu.
Ağladı Allah.
O değil. O değil. Bak ha, o orada. Bu burada. Tamam mı? Evet. Dikkat.
Ne yapıyor?
Hop. Evet.
Ateş
Takoz, bak bu takoz olacak. Biraz daha ayağını getir. Şunu ön tarafa getir. Şöyle. Heh. Şu parmak bak şurası. Evet. Evet. Kafan önde. Kafan önde. Dikkat.
Bak bak.
Hop.
Bakın.
Aferin. Ama fırlayacaksınız. Hemen durma. Hop. Aferin.
Balon yapıyor.
Çok güzel.
Alın sizi.
Bak.